Selam arkadaşlar herkese. Bu videoda size yeni aldığım prosesörü biraz tanıtmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi benim zaten önceden bir analog e, setup'ım vardı. Prosesörümün yerine de loop pedalım vardı. Loop pedalımı sattım. E, bu prosesörü aldım arkadaşlar. E, başlarda memnun değildim. Hem de hiç memnun değildim. Şimdi alıştık birbirimize gibi diyebilirim. E, şimdi arkadaşlar önce üzerindeki tuşlardan başlayalım. Ben de sıfır bir aldım modunu. Şimdi üzerinde görüyorsunuz dolu dolu bir yüzü var. Şimdi iki tane switch var burada gördüğünüz gibi. Bu switchlerden sağ taraftakine bastığınız zaman üst menüye geçer arkadaşlar. Bu şekilde gider. Soldakine basınca da alt menüye geçer. Loop'ta farklı görevleri de var. Onları da anlatırım birazdan. Şimdi sol yukarıda mod tuşunu görüyorsunuz. Arkadaşlar mod tuşu P modunda kullanılamaz. Yani kullanılır, bir getirisi olmaz. Yani anlık olarak sadece ses kısıp açabilirsiniz. Başka da bir işinize yaramaz. Ama U modunda onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, sağ tarafta bir tane daha switch tuşu görüyorsunuz. Pot tuşu arkadaşlar. Ee, bu knob'la da aslında biz e, sağ pedaldan ve sol pedaldan yaptıklarımızı, switchlerden yaptıklarımızı burada elimizde daha hızlı bir şekilde yapalım diye bırakmışlar bu adamlar. Ee, buna bir kere de basınca menülerde seçme tuşu oluyor. Aşağıya kaydırma tuşu oluyor. Onları birazdan zaten beraber göreceğiz. Bakalım sağ taraftaki tuşlara bakıldığı zaman bir tane save tuşu var arkadaşlar. Kayıt tuşu. P modunda gene kullanılamıyor arkadaşlar. U moduna geçince göstereceğim. Pedal göstermiş, pedal tuşu. Burada pedal ayarları var arkadaşlar. Şurada bir pedal arkadaşımız var. Bu arkadaşa hangi görevi atayacağımızı buradan karar veriyoruz kabaca. Burada bir ritim tuşu var ki bu çok güzel. kırk farklı bateri melodisi koymuşlar ve bunların B P M'lerini kontrol etmek tamamen sizin elinizde. Bu, bu yönden güzel olmuş aslında. Ee, sağ taraftaki tuşta yine e, eğitim tuşumuz var arkadaşlar. Buradan işte e, modlara bakabiliyoruz. Pentatonik minor gamlar, blues gamlar, işte e, bir sürü e, modlar var. Mesela Ionian modu, Dorian modu vesaire bir sürü teorik ve armonik bilgiler var. E, bu güzel aslında, faydalı bir bilgi. Yani günde bir yarım saat, bir saat incele, inceleyen birisi için, inceleyebilecek birisi için modların hepsini öğrenebilirsiniz diyebilirim. Ya da atıyorum e, do minörün ilgili majör akoru nedir gibisinden sorulara yanıt bulabilirsiniz. E, tab tuşu var. Bu tab tuşu arkadaşlar e, analog delay gibi. Mesela şöyle göstereceğim şimdi size. Son iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi bu vurduğum ayarda bana delay verecek.
Şeklinde bu işe yarıyor tab tuşumuz arkadaşlar. Ee, burada da loop tuşumuz var. Loop tuşuna basıldığı zaman şöyle bir arayüz bizi karşılıyor. Ee, şimdi burada artık bu alttaki switchlerimiz farklı görevlere sahip oluyorlar. Şimdi öncelikle yüz seksen saniye kayıt süremiz var loop'ta. Ee, soldaki switch'e bir kere bastığınızda kayıt alır. Bir kere daha bastığınızda oynatır. Üzerine bir şey kaydetmek istediğinizde tekrar basmanız gerekiyor. Sağdakine bir kere basınca, sağdaki switch arkadaşımıza bir kere basınca durdurur. Basılı tutunca da kaydı siler. Ee, maalesef en son kaydettiğinizi silme olayı yok arkadaşlar. Benim eski loop pedalımda vardı. O çok güzel bir özellikti. Yani bunda mesela altı tane kayıt aldınız üst üste. altıncıda bir tuşu yanlış bastınız, bir notaya yanlış bastınız. Bütün hepsini silmeniz gerekiyor. Bu çok saçma bir özellik olmuş maalesef. Tamam. Şimdi e, seksen tane P kısmında, seksen tane de U kısmında efekt var arkadaşlar. Şimdi çok saçma özellikler koymuşlar. Mesela atıyorum yani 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 çok garip şeyler koymuşlar arkadaşlar. Mesela bu güzel. P modunu anladığınızı düşünüyorum. Kısaca sistemin size hazır olarak koydukları sırası karışık bir sürü sesten, efektten ibaret arkadaşlar. Ama bakın.
Bakalım. Noise gate'i ne kadar açmışlarsa seslerin hiçbirini yakalamıyor. Tamam, geçiyorum U moduna. Şimdi geldik asıl olaya. Şimdi arkadaşlar U modunda tamamen tonların hepsini kendiniz düzenleyebilirsiniz. Yani istediğiniz yere istediğiniz e, pedalı adayabilir. Kendi pedalınızı yaratabilirsiniz. Şimdi ben zaten e, elimin altında yeterince pedalım olduğu için ihtiyacım olan sadece dört beş tane e, efekti koydum. Bunlardan bir tanesi tabii ki öncelikle bir temiz modunu koydum. Şöyle. Hiçbir efekt yok. Tamamen yalın bir ses. Geçiyorum ikiye. ikiye Joyo'nun Vintage Drive diye bir pedalı var. Benim çok hoşuma gidiyor tonları. Bakın benim kendi Blues Drive pedalıma basıyorum şimdi. Kapatıyorum, Joyo'yu açıyorum. Yani biraz daha böyle distortion moduna yakın. Neyse. Ee, onları zaten siz kendiniz ayarlarsınız. Şimdi ben size kabaca ayarlar nasıl yapılır onları gösteriyorum. Şimdi sağdaki, e, soldaki mod tuşumuzu arkadaşlar bir menü yana kaydırıyoruz. Burada F X menüsü açılıyor. E, üstteki ışıklar hangi menüde olduğumuzu gösterir arkadaşlar. Mesela diyor ki tremolo açmak istersen on tuşuna basarsın, switch'e basarsın on olur. Buradan derinliğini, hızını ve tonunu kendine göre ayarlarsın. Tabii ben açmayacağım. Yani yüze yakın pedal var. Yani bütün menüler toplam. Siz bu yüz menüden kendinize en yakın ayarı yaparak istediğiniz bir pedalı yaratabilirsiniz. Mesela bunun sesini biraz kısalım. Kompresörde atağı ben çok sevmiyorum. Sustain'i de şöyle seksen levellerine getirelim. Bakalım ne çıkıyor. Mesela geçiyorum yan tarafa. Açalım, neymiş? Kaydedelim, deneyelim. Gördün mü? Bak kaydettikten sonra F X lambası yanmaya başladı. Hemen buradan tekrar kapatıyorum. Ee, bir kere daha knob'u yana kaydırıyorum arkadaşlar. Distortion menüsü açılıyor. Buradan istediğinizi açabilirsiniz. Mesela bunu açıp bir deneyelim. Tamam. Kapatıyorum tekrardan. Tube Drive diyor. Açalım.
Bu şekilde hiç sevmediğim bir drive tarzı değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi distortion menüsünün altında bir sürü arkadaşlar drive var. Yani en az on on beş tane var. Mesela şu metal arkadaşlar bayağı ağır. Bayağı da berbat bir şey. Tabii ben beğenmiyorum. Arkadaşlarım beğenebilir. Bu şekilde distortion menüsünün altında her şey var. Geçiyorum yana. Burada amfi modelleri var arkadaşlar. Mesela Just Clean. Off yapayım. Bu benim kendi speaker'ım. Kapatalım. Yanındakine geçelim. Beğenmedim. Kapatalım. British diyelim. Ha, bu biraz daha güzel. Böyle sıcak. Tabii mesela buradan biraz leveli iyi. Gain'i biraz arttıralım. Ee, biraz da şöyle high diyelim. Çalamadım, kusura bakmayın. Çünkü oturarak durduğum için ters, ters bir pozisyondayım. Neyse, geçtik. Bu şekilde bir sürü amfi modeli var içinde. Tabii ki ben hiçbirini açmayacağım. Çünkü tamamen e, kendime göre ayarladım. Noise Gate. Mesela bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Düşük frekanslı sesleri e, hemen kapatıyor arkadaşlar. Yani yanlış bastığınız zaman onları kapatıyor. Equalizer ayarını buradan gene yapabilirsiniz. Burada üç tane modu var. Moda geldiğiniz zaman modda çok değişik şeyler var arkadaşlar. Mesela nerede o? Burasıydı galiba. Bakın. Şey bu. E, transpoze ediyor arkadaşlar sesi. Mesela e, sıfır benim gitarımın kendi sesi. Bunu mesela bir ton inceltelim. Oldu mu bir ton? Oldu, tamam. Şu an mesela do'ya basıyorum ya, do re olarak çıkıyor. Bu şekilde.
Tabii bunu aşağıya da indirebilirsiniz, kalına da indirebilirsiniz, inceltebilirsiniz. Mesela arkadaşınız hadi Re'den çalalım dediğinizde, atıyorum nereden çalacağınızı bilmiyorsanız ve ilk baştaki skaladaysanız ona göre dört beş ses kalınlaştırıp incelterek doğru sesi bulup çalabilirsiniz. Yani böyle bir özelliği var. Ekosu var işte. Modu var tekrardan. Heh, neredeydik biz? Bir dakika. Modu geçti. Heh, modda pitch, e, pick dedik. Vibratosu var. E, filtresi var. Yani bir sürü efekti var arkadaşlar içerisinde. Mesela açalım. Bunun hızı çok az. Derinliği iyi. Biraz hız verelim. Şeklinde kapatalım ama ben kaydetmeyeceğim. Yani mesela bunların hepsini açıp atıyorum buradan bunu açıp e, açalım. Tamam mı? Ondan sonra e, değiştirelim. Bakalım ne var. E, bunu kapatalım. E, tremolosunu açalım. Kaydettiğiniz zaman otomatik kaydediyor. Artık sizin yarattığınız o e, pedal artık hayata geçiyor. Ve tamamen size ait oluyor. Yani tekrar kaydedelim, silelim çünkü ben temiz istiyorum. Burada delay menüsünü görüyorsunuz. Bir sürü delay efekti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geçiyorum yan tarafa. Reverb menüsü var burada. Reverb'leri e, kontrol ediyorsunuz ama bende zaten delay'de, reverb'de, cruise'da, tremolo'da e, olduğu için analog olarak e, buradan hiçbirine ihtiyacım yok. Ben sadece loop, ritim ve bazı güzel drive tonları var. Onları yakalayabilmek için e, tercih ettim bu pedalı. Bir de wah. Wah'ı da güzel. Onu da birazdan gösteririm. E, dediğim gibi reverb'e geçtik. Ondan sonra bateri kısmı var arkadaşlar. Açıyorum. Baterideyken şu tab tuşu B P M'i manuel olarak ayarlamanıza hizmet ediyor. Mesela son iki, üç, dört. yüz otuza çıkarttım. yüze indirelim. Son iki, üç, dört. doksan sekize yakaladım. Şeklinde yapabilirsiniz. Ee, kırk farklı dediğim gibi beat var içinde. Açalım. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar en son kaydettik, çıktık. Mesela bu benim clean kanalım. Geçtim drive'a.
Geçtik wah kısmına. Tabi bu ayarların hepsini ben kendim yaptım. F X menüsüne girdim, kendim ayarladım. Noise Gate'e girdim, kendim ayarladım. Equalizer'ını kendim ayarladım. Ve bu artık benim yaratmış olduğum bir içerik oldu arkadaşlar. Bir pedal oldu. Siz de bu şekilde kendi kafanıza göre pedallarınızı yaratabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Bu şekildeydi. Hoşça kalın. Öpüyorum size.